Cem, senin hayatın bayağı derin.
Eyvallah.
Yani zor da geçmiş.
Şeyde benim ailem evladı Fatihan bir aile. Yugoslavya dağıldığında Novi Pazar, yani Sancak bölgesinin başkenti Novi Pazar. Hala akrabalarımın birçoğu oradalar. Sırbistan bölgesinde kalıyor. Ailem de büyüklerim de oradan gelmişler. Lüleburgaz'a taşınmışlar. Dedem orada postane müdürüydü benim Lüleburgaz'da. Ben ilkokulu, ortaokulu, liseyi orada okudum. Sonra İstanbul'a geldim. Boşnak bir ailenin mensubuyum yani, öyle büyüdüm. O yüzden bizde örfler, adetler, büyük küçük sevgisi çok başkadır. Ve biz de şu anda da kendi çocuklarımıza hep o eski örf ve adetler üstüne yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
O saygı değerleri üstüne yetiştirmeye çalışıyoruz. Zor bir hayattı. Yani taşrada geçmiş bir çocukluk. Böyle çok çok iyi insanlar ama çok varlıklı bir ailem yoktu. O da hiç önemli değil benim için. O çocukluk, o sokakta geçen hayat da çok iyiydi. Sert bir hayattı. Ama sanat dediğim gibi işte her şeyi toparlayabiliyor, her şeyi tedavi edebiliyor yani.
Bosna'da savaşta kaybettiğin aile büyük.
Bir sürü akrabamız var tabii. Tahiroviç ve İbrahimoviç sülalesi. O şeyde Bosna'da, Srebrenica'da o mezar taşlarının üstünde Tahiroviç ya da İbrahimoviç diye yazılı gördükleri herkes benim akrabam. Oranın en büyük sülalelerinden iki tanesi zaten. Hala orada biz bir ayağımız Novi Pazar'da sürekli gidip geliriz, akrabalarımız orada. Şimdi bazen böyle küçük küçük tartışmalar oluyor maalesef, onlara çok üzülüyorum, çok kızıyorum. Böyle bir taraf tutmak adına değil bu söylediğim şey aslında. Biz vatansızlığın ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz abi. O yüzden mensubu olduğumuz ülkenin, vatandaşı olduğumuz, bayrağına şerefle baktığımız ülkenin çok kıymetini bilmek lazım. Hani devletin, milletin, bayrağın öneminin ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Biz o eşekten bir kere düştük. Biz vatansızlığın ne demek olduğunu çok iyi bildiğimiz için kendi evlatlarımızı da sonucu ne olursa olsun koşulsuz vatan sevgisiyle yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah becerebiliyoruzdur yani.
Ne güzel konuşuyorsun.
Hı.
Çok güzel.
Ondan sonra da gelen bir 18 aylık bir askerlik ve Şırnak'ta özel harekat.
Tabii tabii ben o 1996 yılında gittim abi askere. Şırnak'ta birçok yerde görev yaptım. Askerdim, 18 ay askerlik yaptım. Bu Çevik Bir Harekatı'nda ilk Kuzey Irak'a giren timin içindeydim ben.
Öyle mi?
97'de Nisan ayında. 98'de döndüm. Çok şehit arkadaşlarım var, çok gazi arkadaşlarım var. Allah cennet mekanlarını cennet etsin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ama ben her zaman söylediğim gibi yani ben vatan, bayrak benim en ince kırmızı çizgim yani en ince karnım.
Bütün konuşmalarında, röportajlarında öyle var.
Evet, evet, evet.
Hatta oraya bunu es geçemeyeceğim. Her ödül aldığında da bir konuşman var ve o değişmeyecek diyorsun. Biraz önce de konuştuk.
Asla asla değişmeyecek.
Hepsi, onu bir açar mısın?
Hı. Ben dedim ya abi, Şimdi Şırnak'ta askerlik yaptığım dönemde de işte burada telaffuz ediyoruz işte Bosna'da şehit olan akrabalarımızı ya da ülkemiz için o aslanları, o toprağa düşmüş aslanları böyle uzaktan bakıldığında evet kalbimiz kırılıyor, üzülüyoruz, burkuluyor kalbimiz. Ama ben şimdi orada bunları canlı yaşadığım için o işler hiç kolay işler değil abi. Yani hiç kolay işler değil. Ben o aileleri gördüm, canlı olarak gördüm. O insanları gördüm, o gencecik çocukları gördüm. Vatan aşkı için şehit olmuşlar. Hiçbir başka beklentileri yok. Hepsiyle yaşadım onlarla. Bu işi meslek olarak yapan askerlerle beraber görevler yaptım orada. Hepsini yaşadım. O yüzden ben çok şükür yaptığım işler bugüne kadar hep karşılık görmüş işler. Bir sürü uluslararası alanda ödül alma şansı yakaladım. Aktörlük seviyemden dolayı ya da yaptığım işten dolayı ve ben her ödül töreninde, uluslararası ödül törenlerinde hep bu konuşmayı yapıyorum. Yani vatanım Türkiye'de ve Bosna'da toprağa vatan aşkı için, bu halk için, millet için toprağa düşmüş şehitlerimize ithafen bu ödülü alıyorum diye bir konuşma yapıyorum ama biz bununla ilgili de bazen keyifli şeyler yaşatmadığımız şeyler de oluyor. Bunlar çok üzücü abi. Yani bir şeyin bayrağını, sancağını, flamasını tutuyormuşsun gibi bakıyorlar insana. Ya benim siyasi görüşüm de benim kalbimde, vatan aşkım da kalbimde. Ben hani kafatasçı bir adam değilim. Ben ülkesini seven bir insanım. Ben bir sanatçıyım. Yani benim kadar ağlayamazlar onlar. Ne kadar sert dursam da, yaptığım işlerde de sert karakterler oynasam da birçoğu öyle. Ama benim kadar benim kalbimi bilemezler. Bir ödül töreninde, çok da büyük bir ödül töreninde filmim 5 dalda ödül aldı. Deliler Fatih'in Fermanı. Ben de en iyi erkek oyuncu ödülü aldım. Orada işte aynı konuşmayı yaptım abi. Böyle en kalabalık ama inanılmaz bir kalabalık var. Ortalık yıkılıyor falan böyle. Çok da seviyor insanlar beni. Sağ olsunlar. Siz de bilirsiniz zaten.
Evet, evet.
En önde milletvekili abiler var. Söylemeyeyim şimdi.
Evet.
Hani bayağı ben konuşma yaparken kalkıp gittiler. Ya ben sizin ülkenizin çocuğuyum. Benimle gurur duymanız gerekiyor. Yani ben uluslararası alanda bir sürü ödül almış bir aktörüm. Siz bununla mutlu olmalısınız. Ben sizin önünüze geldim bu ödülü almaya ki halk oylamasıyla yapılmış bir ödül. 5 milyon 700 bin oy kullanılmış. Bana en yakın diğer başrol oyuncusunla 1,5 milyon fark var aramda, oy farkı. Yani bazen anlam veremiyorum abi bunlara yani.
Vatan, millet, bayrak her şeyin üstünde. Yani vatan, millet, bayrak siyaset değil ki.
Değil ki tabii işte tamam, elbette tamam
Onu söyledim diye kalkıp gitmesi.
Enteresan.
yani ben kendi akrabalarımdan ve kendi değerlerimden bahsediyorum.
Ne olmuş?
Ben bu ülkenin vatandaşıyım, ben Türk'üm. Elhamdülillah Müslümanım. Bu ülkede büyüyorum ben. Bu ülke bana bu ekmeği verdi. Ben hayatımı bu ülkeden kazanıyorum. Ne anlatacağım abi? Kamboçya'yı mı anlatacağım yani? <laughs> Ne anlatacağım? Elbette ki kendi ülkemi anlatacağım yani.
Bahsettiğiniz gibi ama halk cevabını veriyor her zaman.
Veriyor tabii ki. Ya biraz moda oldu ya bu Bazı festivallerde abi böyle hani bir moda oldu. Yani kendilerinin ne dediğini bilmedikleri konuşmaları yapıp böyle kağıtlardan okuyup hani moda oldu ya abi bunlar.
Kağıttan nasıl?
Ya keşke olmasa ama kendi tercihleri kendileri bilirler.
Tabii. Bu arada 9 yaşında Lüleburgaz'da Oda Tiyatrosu'nda başlıyorsun.
Evet evet abi sen ne güzel araştırmışsın beni ya.
9 yaşında. Ben değil, Merve.
<laughs> Harbi ne güzel araştırmışsın.
<laughs> Ben okuyorum.
Şöyle aslında 9 yaşında Lüleburgaz'da böyle 15 tane küflü demir sandalyeden oluşan orada halk eğitimde falan görev yapan çalışan abilerin kurdukları bir tiyatro vardı. Oda tiyatrosu diye. Ben ilk hayatımda yine 9 yaşında sahneye çıktım. Yerden Aldım Çakılı diye bir şarkı söyledim abi sahnede. Efe kıyafetiyle Lüleburgaz'da. Babaannem seyretmişti rahmetli beni. Orada oyunculuk aşkı zaten çocukluğumdan beri böyle içime abi nakşetmiş. Ama benim büyüdüğüm coğrafyada bırakın birine, sokakta birine ben aktör olacağım demeyi, kendi annenize babanıza deseniz ya bakın ben aktör olacağım, döverlerdi sizi yani. <laughs> Hani Lüleburgaz'dasınız ve o başka bir şey onlar için abi.
<laughs> Önce bir oku, ondan sonra.
Ya.
Yani bir de çok ulaşılmaz şeyler. O coğrafya yani. O, abi bahsettiğimiz yıllar çok eski yıllar. 40 yıl önce yani. Şey gibi gözüküyor. İmkansız bir şeyin peşine düşecek bir çocukla mı karşı karşıya kalacağız? Eyvah İstanbul Büyükşehir çocuğumuz kötü yola mı düşüyor? Ya ne alakası var? Ben bir aktör olmak istiyorum. Ben bir sanatçı olmak istiyorum. Bütün derdim buydu. İşte Oda tiyatrosunda da o abiler böyle küçük küçük karakterler oynatıyorlardı bana. O yaşıma, o proporsiyonuma uygun, yeteneğime uygun karakterler ama o zaman kanımıza aktörlük işledi. Yani sanat işledi açıkçası. Ve bizim için çok kıymetli.
Ne güzel. Harikasın.
Aynen.
Şarkılarla aramız nasıl? Ne dinliyor?
Benim ailemde de müzisyenler var. Biz de çok müzik dinlemeyi seven bir aileyiz.
Ha?
Hem evimizde, arabamızda sürekli müzik dinliyoruz. Takip etmeye de çalışıyoruz aslında. Ailemde de müzisyenler var. Kardeşim Yiğit Uçan bir gitar virtüözü. O da sizin kanalınızda ATV'de.
Evet, Kuruluş Osman'da.
Kuruluş Osman'da Boran karakterini oynuyor.
Oo, çok güzel.
Evet.
O aslında bir müzisyendir. Benden bir yaş küçük olan kardeşim Gökhan Uçan. O da aranjör. Böyle uluslararası işler yapıyor. Notisttir aynı zamanda. 8-9 tane enstrüman çalar. Bizim evimizin içinde her köşesinde sanat var. Yani kardeşim aktör, eşim aktör, kayınbiraderim uygulayıcı yapımcı, diğer kardeşim sanatçı. Sanat hep evimizin içinde oldu. O yüzden böyle şanslı bir aileyiz.
Batın da oyuncu.
Oğlum, evet oğlum o da bir aktör.
Evet.
Sanatla uğraşmak insanları bence hem ruhunu hem de dünyaya bakışını çok pozitif bir yere taşıyor. O yüzden çok kıymetli. Şimdi Şemse de annesi kitapları okuyor.
Bayağı oyunlar oynuyoruz evde. İşte o bir karakter oluyor, ben bir karakter oluyorum, annesi bir karakter oluyor. Çok keyifli oluyor yani.
Ay çok güzel.
Ne güzel.
Kaç yaşına geldi Şems?
5,5.
Ay maşallah.
5,5 yaşında. Hı-hı.
Onu sor. Gülşah Hanım en akıllısını yapmış. Ben de olsam ben de akademi kurarım. Bu kadar ailede
<laughs>
Çocuk bir tane mi?
Her yerden
Evet, evet.
her yerde bir tanıdık var.
eğitmen bir destek var.
Biraz önce de sorduğum soruyu sizlere de sormak istiyorum. Ferdi Tayfur gibi bir büyük üstadın şarkısını söylemek gerçekten yürek ister.
Evet.
Çok da güzel bir şey. Siz de Şems gibi bir ismi
İsim, evet.
Evet.
evet çocuğunuza koymuş.
Evet.
Gerçekten nasıl, nereden çıktı, nasıl oldu, ne düşündünüz?
Evet.
Çok ilginç.
Ya ben böyle işte makalat, mesnevi biraz okuyorum bunları. Yani böyle aslında dizinin yani işimizin ayrıdan hariç o zamanlarda hiç boş vaktimiz de olmuyor. Sürekli okuyup izleyen insanlarız. İşte mesnevi, makalat biraz içine girmiş durumdayım yani. Şems hem karakter olarak hem Şems suresi Kur'an-ı Kerim'deki mukaddes kitabımızdaki Şems suresinden dolayı ben çok istedim. Annesi de ikinci ismini Berat koydu. Çünkü onunla ilgili bir hikayesi var, evet.
Ama burasını ben anlatabilirim. Şöyle aslında hani her annede vardır ya, ismi ben bulmalıyım, ben koymalıyım. Böyle <laughs> zorladım, zorladım. Ne, o kadar zor bir şey ki isim bulmak, anlamını taşır derler ya. Sürekli anlamlarına bakıyorum. Aa, bu ismin anlamı ne güzelmiş. Bu ismin ama geçmişten de böyle biliriz isimleri taşıyamayan insanlar o ismi koymazsın. O kadar zorlandım ama bir gün Cem Bey geldi bana Şemsi dedi, karşı koyamadım. O kadar güzel yani içime sindi ki direkt evet
Güzel.
Ben duymadım mesela Şems diye.
Şems dedim.
Ben de hiç duymadım.
Güneş anlamında, güneş demek.
Yani biliyoruz da Şems diye bir isim duymadım.
Ben evet çok
Evet evet çocuk.
Bir bayan var.
inanıyorum ben insanların, çocukların isimlerini taşıdıklarına.
<laughs> Unisex.
Bence de.
Şems güneş demek biliyorsunuz. Ya çocuk yani okulda social butterfly falan diyorlar çocuğa. Bayağı Erenköy'de oturuyoruz. Biz Erenköy'de Şems'i tanımayan esnaf yok mesela. 70-80 yaşlarında iki tane, bir hanımefendiyle bir beyefendi, karı koca oturmuşlar bankta. Giderken onlara falan sarılıyor yolda böyle.
Aha.
Ne kadar güzelsiniz falan diyor. İnsanlar mutlu oluyorlar, seviniyor. Gurur duyuyorum onlarla yani. Çok şeyler, evet.
Ne güzel ya.
Güzel.
Berat ismi, onun hikayesi mi var?
Berat da şöyle dua ettim herhalde. Ben Allah'ım bana da içime ilham et, ikinci ismi bari ben koyayım diye. Rüyamda görmek çok istedim. Ama görmedim. Bir gün gerçekten Berat diye uyandım. Rüyamda görmedim ama Berat diye uyandım. Arınmak, temizlenmek anlamı da hemen tabii anlamlarına bakıyoruz her ebeveyn gibi. Ve söyledim Cem'e, Güzel yani ben çünkü bir isim koyarken rızası beraber karar vermek çok önemli.
Ben çok hızlı koymuşum.
Rızası olduğu yerde koydum.
Benim ikizlerim var, ikiz kızlarım var.
O maşallah maşallah.
Maşallah.
8 yaşında Ela ile Ala.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Kesin beni izlerler, buradan selam göndereyim.
Ela ala.
Biz de normalde eşim hamileyken bir çocuk diye evi hazırladık. Son 3 ay sonra öğrendik biz.
<laughs> Maşallah.
Hatta 4 ay sonra öğrendik ikiz olduğunu.
Ne güzel.
Birini Ela koymuştuk. Dedik ki hazır değiliz ikiye dedik. Sonra onu da Ala yaptık. Ala.
Hala.
Güzel.
Çok da güzel oldu. Ala dedik, çok değişik bir isim oldu.
Evet. Evet evet, güzel bir isim.
Onu da pek duyulan bir
Güzel, çok güzel.
Evet.
isim değil aslında Ala'da. Ama biz çok hızlı oldu. Hani Ela'yı hemen Ala'yı <laughs> hızlandırılmış.
Ama bence zaten
Farsça'da da Osmanlıca'da da kullanılan bir isim hala.
Ala çok sevilen bir isim.
Evet.
Evet, ben çok seviyorum şu an.
çocuk kendi ismini buluyor zaten aslında. Çok böyle yıpranmanıza da gerek kalmıyor. Gerçekten anlamlanıyor. Bir isim üzerine anlamlanıyor günü.
Bahtı açık olsun ama Şems Berat Uçan yani
Aa.
Evet.
<laughs> çok merak ettim. Yaşarsam çok merak ileride bir yerde göreceğiz yani
Benim
<laughs>
ilk söylediğim
onu belli.
İnşallah, inşallah.
şöyle oldu. Cem dedim, Şems'in isim anlamına baktığımda analizinde daha doğrusu şey yazıyor. Çok fazla sıkıştırılmaya gelmez, evi terk eder. Dikkat edin.
Allah. <laughs>
<laughs> Aman dedim, tek dedim sıkı.
<laughs> Onu ben hiçbir yere sanmam ya.
Aman dedik, çok baskılamayalım dedik, gitmesin bir yere. Tek onu.
Sanatla ilişkisi var mı? İlgisi var mı sanat?
Çok, çok.
Adam çok değişik bir adam ya. Gerçekten çok değişik bir adam yani.
Abi ev sanat kokuyor.
Evet doğru.
Her yer sanat var evin içinde.
Her yerde sanat var.
Irsi gerçekten.
Kartonlar kesiyor.
Akrabalar da öyle. <laughs> Çocuk mecbur artık yani. Yapacak bir şey yok.
Abi duvarlardaki kartonlardan kestiği eller falan var. Oraya gidip o elin üstüne koyup enerjisini dolduruyor. Ondan sonra biz beraber çalıştığımız koreografiyi hayata geçiriyoruz. Dövüş sahneleri çekiyoruz. Dramatik sahneler çekiyoruz. Oyuncaklarla böyle dünyalar kuruyoruz. Mesela Lego alıyoruz ama ben yapıyorum. Çünkü böyle çok darlanmaya da gelmiyor. Yanımda oturuyor, biraz beraber yapacağız baba diyor. Bir tanesini takıyor, sonra gidiyor. Bir saat sonra geliyor. Görevinin başında mısın diyor. Evet diyorum. Bugün beni şey diye kaldırıyordu. Hadi işinin başına dön artık.
İşinin başına geç dedi.
<laughs> Tabii.
Şeyi kulağı çok iyi. Ben bir çocuk eğlence mekanına götürdük ve bateriye ilk oturuşunda ben ama tabii böyle çekiyorum ama Cem Cem diye sürekli.
Hı-hı. Evet. Bayağı ritim tutuyor adam. Hı-hı.
Çünkü bu kadar bateri, bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz.
O yaşta geliyor ama.
Tabii tabii.
Kulağı var, direkt isteği de var zaten.
Tabii.
Evet.
Bir çaldı, ben dedim tamam ama hangisine yöneleceğine de karar veremiyorsun. Çünkü piyano da istiyor. Bakıyorum gitarda
Her şey istiyor canım.
Ben kızları gönderiyorum mesela.
çalma.
Bir piyanoya gönderdim, bir kemana gönderdim. En son piyanoda karar verdiler mesela. Bir deneme oluyor aslında.
Denemek lazım.
Evet.
Keman çok istemişti ama yapamadı mesela.
Evet. Bir piyano da keman da çok zor enstrümanlar zaten.
Evet.
Keman daha da zor. Yani keman bayağı zorlandı, attı kemanı yani.
Tabii tabii, daha zor. Tabii tabii.
Evet.
Dedim ben sen piyanoya devam et dedim ben de ona. Yapacak bir şey yok.
Akademiye geliyor mu peki Şems?
Geliyor geliyor.
Geliyor, evet, evet geliyor.
Başlamış artık zaten.
O zaten 2-2,5 yaşındaydı. İnanır mısınız? Oyunculuk yapıyordu. Bana gerçekten rolden ağlayıp böyle gözyaşları atıyordu.
Videoları var bende ya.
Ve ben anlıyordum hani nerede sahte ağladığını. <laughs> Böyle kaşlarını böyle kaldırıyordu.
Şimdi diyordum oğlum duygusal bir şarkı çal. Yapıyordu. Şimdi hızlan diyordum falan. 2-2,5 yaşında böyle sürekli 3-2-1 kayıt diyordum, çekiyorduk. Gerçi şimdi bütün çocuklarda bir
Çocuklar acayipler oldular.
Evet, evet, evet.
kameraya yatkınlık işte çekiyorlar, ebeveynler, influencerlar. Hemen pozada, resme de yatkınlar, videoda.
Muhteşemler ya. Nesil muhteşem.
Genlerde de olunca hemen geçiyor zaten.
Tabii.
Sizin evde 3 tane var hem de.
Geçiyor aynen. Bende 3 tane çocuk var bu arada.
O maşallah, maşallah.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Bizim ev kalabalık bayağı.
Yeter ki kaçırmayalım.
Erkek kaç yaşında?
Oğlan 16 yaşında oldu benim.
O maşallah,
Oh maşallah.
Oo
Bayağı büyüdü.
maşallah.
maşallah.
Benle arkadaş gibi şu an.
Ne güzel.
<laughs> Takılıyoruz beraber.
Aynen öyle.
Vallahi.